Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sayfasıyla devam edelim. Fenerbahçe başlıklarına bakacağız. Sterling'i getirin şeklinde hemen yukarıda bir başlık göze çarpıyor. Mourinho, Chelsea'de kadro dışı kalan İngiliz kanat oyuncusunu fırsat transferi olarak istedi. Yönetimde yirmi dokuz yaşındaki yıldızı kiralamak için tüm şartlarını zorlayacak deniliyor. E, transfer gelişmesiyle <coughs> ilgili olarak değerli izleyenler. yirmi dokuz yaşındaki sol açığı istedi Mourinho denilmiş haberde. Yönetim iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan tecrübeli yıldız için kiralık formülünü devreye sokup tüm şartlarını zorlayacak deniliyor haberde. Ve yıldızlar ortada. Fenerbahçe, Amrabat, Rabiot ve Medina'dan birine çubukluyu giydirecek denilmiş. Boca Juniors'tan Medina için sekiz milyon dolarlık teklif on milyon euroya çıkarıldı. yirmi iki yaşındaki Arjantinli maestro da Fenerbahçe'yi istiyor deniliyor haberde. Bonservis elinde bulunan Fransız yıldız Adrien Rabiot da tüm şartlarını zorlayan Fenerbahçe yirmi beş milyon euroluk teklif yaptı. Fiorentina'da kontratının son yılındaki Amrabat tamam. Kulüp cephesinde ise pazarlıklar yoğun şekilde sürüyor denilmiş. üç futbolcunun ismi geçiyor transferde Sarı lacivertler için. Ee, Çaykur Rizespor hazırlığı da sürüyor Fenerbahçe'de. Bu süreçte pazar günü Çaykur Rizespor'la deplasmanda yapacak, e, oynayacak maçını Fenerbahçe. Mourinho yönetiminde gerçekleştirildi antrenman ve ısınma, çabukluk, koordinasyon hareketleriyle başladı idman. Taktiksel, bireysel çalışmalarla da devam etti. E, Fenerbahçe Ferdi'nin yerine Gent'ten Brown veya Lecce'den Patrick'i getirecek deniliyor bir diğer transfer haberinde. Mourinho'nun ilk sırasındaysa yirmi iki yaşındaki Brown var denilmiş. Yine transferdeki isimler sürekli değişiyor. Gazete başlıklarında da zaten bunu görüyoruz. Bu sayfamızda noktalayalım bu gelişmeyle değerli izleyenler.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe, Rabiot için kesenin ağzını açtı. Fenerbahçe yönetimi bir süredir çok gizli bir şekilde sadece Türkiye'de değil tüm dünyada ses getirecek bir transfer hamlesi için çalışıyordu. Sarı lacivertlilerin büyük heyecan yaratacak planı ortaya çıktı. Alınan bilgilere göre yönetim, Juventus'tan ayrılan ve bir süredir boşta olan dünyaca ünlü orta alan oyuncusu Adrien Rabiot'a kancayı attı. Sportif direktör Mario Branco'nun bu hafta başında Fransız futbolcu ile temasa geçtiği ve resmi teklif ilettiği belirlendi.
Fenerbahçe'nin imza parası ve bonuslarla beraber dört yıl için yirmi beş milyon euroyu gözden çıkardığı öğrenildi. Kariyerine Avrupa'nın beş büyük liginde devam etmeyi planlayan ancak yüksek talepleri nedeniyle henüz istediği sözleşmeyi bulamayan Rabiot'un Branco'dan düşünmek için on gün süre istediği de ifade edildi. Aklı hala beş büyük ligde, yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun beş büyük lige gidebilmek için bu ülkelerde transferin bitiş tarihi olan otuz Ağustos'a kadar beklemek istediği belirlendi. Eğer Rabiot bu süreye kadar da isteklerini karşılayabilecek bir teklif alamazsa, çok büyük bir ihtimalle Fenerbahçe'ye evet diyecek. Fransız futbolcunun Jose Mourinho ile de görüşme yaptığı ve Fenerbahçe ile ilgili bilgi alışverişinde bulunduğu da öğrenildi. Brighton'da Ferdi Kadıoğlu temizliği. Fenerbahçe'nin adı transferde Premier Lig ekibi Brighton ile anılan milli futbolcusu Ferdi Kadıoğlu'nun takımda kalıp kalmayacağı büyük merak konusu olurken İngiliz ekibinden flash bir hamle geldi. Özellikle son iki sezonda gösterdiği performansla büyük beğeni toplayan ve Avrupa kulüplerinin radarında bulunan yıldız futbolcunun en ciddi talibi Premier Lig ekibi Brighton olarak öne çıkmıştı. İngiliz takımının Kadıoğlu için Fenerbahçe'ye otuz beş milyon euroluk bir teklifte bulunduğu iddia edilmiş ve Sarı lacivertlilerin bu teklifi değerlendirmeye aldığı ifade edilmişti. Son zamanlarda ilk on birde forma şansı bulamayan ve maçlara yedek kulübesinde başlayan Ferdi Kadıoğlu'nun transfer görüşmeleri nedeniyle müsabakalara kenarda başladığı yazılmıştı. Bu durum sonrasında Brighton Teknik Direktörü Fabian Hürzeler'in hamlesi açıklandı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Hürzeler, sol bek Valentin Barco'nun takımdan ayrılmasına onay verdi ve gelen tekliflerin değerlendirilmesini istedi. Alman teknik direktörün bu hamlesinin Ferdi Kadıoğlu transferinin tamamlanması sonucu oluştuğu belirtildi. Fenerbahçe'de strateji değişiyor, yeni aday Hermoso. Fenerbahçe'de gelecek oyuncuların yanı sıra takımdan gidecek futbolcular için de çalışmalar sürüyor. Sarı lacivertli ekipte yıldız futbolcu ile yollar ayrılıyor. As Başkan Acun Ilıcalı, Ferdi'nin ayrılması halinde yerine yeni bir isim alacaklarını söylemişti. Ancak milli yıldızın ardından Rodrigo Becao'nun da transfer olması gündemde. Bu gelişme sonrası Jose Mourinho'nun strateji değişikliğine gittiği kaydedildi. Buna göre Portekizli teknik adam yönetimden hem sol bekte hem de sol stoperde oynayabilecek bir isim istedi. Bu tanıma uyan oyunculardan biri Mario Hermoso. Bir dönem Beşiktaş'ın da gündemine gelen İspanyol yıldız için maliyet araştırmasına başlandığı belirtildi.
iki bin on dokuzdan beri formasını giydiği Atletico'nun yeni sözleşme teklifini kabul etmeyen yirmi dokuz yaşındaki İspanyol yıldız boşa çıkmıştı. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro olarak gösterilen başarılı oyuncu, kulüp kariyerinde iki yüz kırk dokuz maçta stoper, elli üç maçta sol bek olarak oynadı. Fenerbahçe, Chelsea'den istiyor Casadei. Fenerbahçe'de Fred'in eksikliği devam ediyor. Sakatlığını atlatan Brezilyalı futbolcu bireysel çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor. Yönetim, tecrübeli oyuncunun yokluğunu hissettirmeyecek bir transfere imza atmayı planlıyor. Fenerbahçe'nin Chelsea forması giyen Cesare Casadei ile ilgilendiği iddia edildi. Yönetim, Fred'in yokluğunu İtalyan yıldız ile kapatmayı hedefliyor. Kurmaylar, yirmi bir yaşındaki oyuncuyu Premier Lig devinden sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Ryan Kent'e Fransa'dan sürpriz talip. Fenerbahçe'de gözden çıkartılan Ryan Kent'e Fransa'dan yeni talip çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fransa Lig bir'de son yıllarda istikrarlı bir görüntü çizen Nice, Ryan Kent için Fenerbahçe'ye resmi teklifini sundu. Fenerbahçe'nin daha önce de göndermek istediği Ryan Kent için gelen teklifi kabul etmesi bekleniyor. Transferdeki tek bilmece ise Ryan Kent'in Nice'ten gelen teklifi kabul edip etmeyeceği. Fenerbahçe'nin geçen sezon kadrosuna kattığı yirmi yedi yaşındaki Ryan Kent, sarı lacivertli forma altında çıktığı on dokuz maçta bir gol attı ve iki asist yaptı. Ryan Kent'in Fenerbahçe ile mevcut sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor.